Evet arkadaşlar bugün
Dur. Evet arkadaşlar, bugün Kerem Alp'le maç yapacağız. Yani şaşırmayın. Evet. Şimdi başlayacağız maça. Şöyle arkadaşım ile ben. El ele el ele kırmızıya geç. Evet arkadaşlar, bakalım ne yapacak. Tuttum. Evet. Adam gol attı ya. Aa.
Abi olmadı.
Tuttu be.
Ne? Kanka.
Abi gol atamadım ya. Sonunda. Uf. Arkadaşlar ah, biraz pozisyon değiştirdim. Abi adama bak ya. Atacak gol şimdi. Ya adam çok iyi oynuyor ya. Adam çok iyi oynuyor. Ya abi. Uf. Çok iyi çalındı. Gider mi? Aa, yetme olmadı. Attım. Aa, olmadı. Evet arkadaşlar, bir tane daha deneyeceğim. Uf. Vuruyorum. Ben niye bu kadar çok kaçırıyorum? Abi yine kaçırdım. Bu kadar kötü oynayamam ben. Evet arkadaşlar, o kadar çok kötü oynuyorum ki.
Top balon.
Çok kesin. O çok belli.
Aa.
Sarmayacak dedim ben sana. Sarmayacak kanka.
Kanka belki izlenir, nereden biliyorsun?
Hmm, yenildim mi izleniyor mu?
Bak da yenildim izleniyor mu diyorum, adam bana gol atıyor ya.
Yenildim mi izlenmiyor ki? Nasıl başardım onu?
<laughs> Ne bileyim. Top, top gelmiyor. Gel artık. Gel artık.
İnternet mi gitti?
Bende çok kötü internet. Arkadaşlar kusura bakmayın, internet mükemmel. Adam zaten gol attı.
Beşte bitiyor bu.
Biliyoruz. Yani biz biliyoruz ama arkadaşlar bilmiyor. Gol. Adam çok iyi oynuyor işte ya. Adam gerçekten çok iyi. Arkadaşlar baksanıza kazandı. Evet arkadaşlar bu maç telif yemeyelim arkadaşlar. Video böyleydi. İzlediğiniz için evet,
Arkadaşlar şimdi de kafa topuya geçtik.
bu son oyun. Ondan sonra videoyu kapatıyoruz. Evet. Şimdi bakalım kim kazanacak? Kerem abi ben mi? Kesinlikle Kerem abi kazanacak. Çünkü diğer oyuncu da kazandı. Ben çok kötü oynuyorum bu oyunu. Zaten zaten oyun karakterim çok kötü.
Hemen.
Sana ben bir tane şey yapıyorum. Oha benim niye bu kadar çok az şeyim var?
Bir dakika ben bakacağım.
Oğlum sen niye bu kadar iyi oyun şeyin var ya?
Bir daha gönder.
Gönderdim zaten, maç başlayacak birazdan. Ben arkadaşlar ben ben bu tarafa doğru kayarım internet çünkü çok güzel. Hala bulamıyorsun. Neredesin?
Hadi kanka.
Abi kanka bulamıyor maçı. Kanka bulamıyor seni.
Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Hallettik.
Oo adam çok iyi ya. Baksana.
Hallettik ve onun adını da çok iyi.
Rızgar. İnternet top ışınlandı bana. İnternet mükemmel bu arada. Bak özel güç kullanıyor adam.
Bir dakika ben bu oyun bitti mi ayar yapacağım.
Ah şansa vurdum.
Ah be, çok kötü oynuyorum ben bu oyunu demiştim size. Bak bir de hareketlere bak ne yapıyor. Bakın. Bu maç en az belki beş sıfır, beş bir biter. Ya da sekize. Bakın. Adam buz kullanıyor ya. Sanızı.
Bence kalene gitmeliydin.
Evet arkadaşlar, kazandı.
Bitti.
Hadi görüşürüz. Bye bye.
Zombi.
Kart açıyor. Sen bir şey mi çıkardın? Çıkartıyordu. Bunu çıkartır. Oğlum adama bak.
Çıkartmadım ama.
Az kalsın ama çok az vardı çıkarmana.
Oğlum ben o on, o elli.
Hı?
Hadi görüşürüz.
Göstereyim nasıl bir oyun olduğunu.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.